Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün çekmiş olduğum ikinci video olacak bu. İlk olarak da yine önemli güzel bir video çektik. Güzel bir bilanço inceledik. O videoyu da hemen kanalımıza gidip izleyebilirsiniz. Ha veyahut da bu video ile birlikte beğeni ve yorum bırakırsanız çok çok güzel olur. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olup videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen Ensari Deri'nin hemen sizlere bilançosunun analizini yapalım. Öncelikle burada dönen varlıklara bakmak istiyorum. Dönen varlıklara baktığımız zaman burada 116 milyondan 245 milyona çıktığını görüyoruz. Gayet güzel iki kat civarında bir artış var. Burada duran varlıklara baktığımız zamansa 172 milyondan 203 milyona bir çıkış var. Yine çok fazla değil bu ama yine de yükseliş var. Fena değil diyebiliriz buna da. Toplam varlıklara baktığımız zamansa 288 milyondan 449 milyona geldiğini görüyoruz. Varlıklar anlamında şirketin pozitif ivmeyle devam ettiğini görebiliyoruz. Şimdi gelelim burada yükümlülükler kısmına bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa 148 milyondan 188 milyona arttığını görüyoruz. Burada yaklaşık olarak %20 civarında bir artış var. Ama dönen varlıklara baktığımız zaman zaten 245 milyondu. Burada 188 milyon çok da düşük kalmış aslında dönen varlıklarına göre. Bu anlamda hiçbir sıkıntısı olmadığını söyleyebilirim. Şimdi uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa 45 milyondan 21 milyona da düştüğünü görüyoruz. Uzun vadeli borçlanmalardan bakın 23'ten 11'e bir düşüş var. Oldukça güzel. Ertelenmiş vergi yükümlülüğünden de 19 milyondan 634 bine de bir düşüş var. Bunlar tabii ki de uzun vadeli yükümlülük açısından pozitif durumlar. Öz kaynaklara baktığımız zamansa öz kaynaklarımız 93 milyondan 238 milyona çıkmış durumda. Bu anlamda da oldukça iyi bir performans sergilediğini söylemek istiyorum. Yani şirketin bilançosu şu ana kadar gayet başarılı bir şekilde ilerliyor. Şimdi hasılat kısmına baktığımız zaman 95.8 milyondan 189.3 milyona, yani yaklaşık olarak iki kat civarında bir artış görüyoruz. Brüt kâra baktığımız zaman 42 milyondan 90 milyona bir artış görüyoruz. Yani buralarda yıllık bazlı baktığımız zaman bir sıkıntı yok. Esas faaliyet karına baktığımız zamansa bakın burada 44.7 milyondan 79.8 milyona geldiğini görüyoruz. Bakın burada brüt kârda ve hasılatta iki kat civarında artış varken bir alt kalemde esas faaliyet karında biz daha büyük bir artış bekleriz ama 44'ten 79'a yüzdelik olarak bu artış düşmüş. Bunun da tabii ki de ana sebebi genel yönetim giderleri. Bakın genel yönetim giderlerinde 5.2 milyon olan giderin 15 milyona çıktığını görüyoruz. Eğer 10 milyona gelmiş olsaydı yaklaşık yine iki kat civarında artacaktı. Ama ne yazık ki genel yönetim giderlerinde 10 milyonluk bir artış, yani giderlerde artış, karda azalış olmuş. Şimdi yatırım faaliyetlerinden gelirlere baktığımız zamansa bakın 43 milyondan 21 milyona bir gerileme var. Bu gerileme olduğundan dolayı da finansman gideri öncesi faaliyet karımız 88 milyondan 101 milyona artmış durumda. Yani artmış derken aslında bir nevi 20 milyon da buradan kesilmiş olarak gözüküyor. Finansman giderlerini de kestiğimiz zaman bu sefer vergi öncesi dönem karı baktığımız zaman vergi öncesi dönem karının 37.4 milyondan 44.2 milyona geldiğini görüyoruz. Yani burada %10, %20 civarında bir artış var bir sene içerisinde ki bu enflasyonun çok çok altında. Enflasyonun çok çok altında olduğu için de ne yazık ki buna iyi diyemiyoruz. Şimdi vergi öncesi dönem karına baktık. Bir de vergi geliriyle vergi giderinin eklenmiş haline de bakalım. Burada şirketimizin 2022 senesinde vergi giderinin 5.2 milyon olduğunu, geçen sene de 10.2 milyonmuş. Bakın bu ertelenmiş vergi gideri, pardon geçen sene yokmuş vergi gideri, ertelenmiş vergi gideri de 10.2 milyonmuş geçen sene ama bu sene 18.5 milyon buradan kasasına para girmiş. Yani 18.5 milyon artı yazmış buradan. Bununla birlikte de geçen sene eksi 10 olan vergi gideri bu sene artı 13 milyon olarak yansımış ve burada totalde dönem net karına baktığımız zamansa 27.2 milyondan 57.6 milyona çıktığını görüyoruz. Burada bakın net karda iki kattan fazla bir artış var ama vergi öncesi dönem karında %20 artış var. Demek ki burada bu net karın sürdürülebilir olmadığını görebiliyoruz. Bakın burada aslında bilanço kalemlerine tek tek bakarak kar nereden gelmiş bunları tek tek incelerseniz hem temel analizi geliştirmiş olursunuz hem de belki ileride bir şirket kurarsınız. Bakın orada da bu mantığı kavrarsanız o zaman tabii ki de şirketin işleyiş mantığını anlarsanız daha güzel bir şekilde şirketi yönetirsiniz. Ben nasıl şirketi büyütebilirim şeklinde. Bakın burada gördüğünüz gibi vergi geliriyle büyüdüğü için net kar burada bu karın sürdürülebilir olduğundan bahsedemeyiz. Ne yazık ki bu durum böyle. Şimdi dönem net karına baktığımız zaman pardon pay başına kazanca baktığımız zamansa 1.01'den 1.57'ye de çıktığını görüyoruz. Şimdi hemen gelelim bir de çeyreklik bazı durumuna bakalım. Bakın burada çok çok garip bir olay var. Hemen onu sizlere gösterelim. Şimdi aslında burada hasılatımız iki kat civarında artmış. Bu anlamda hiçbir sıkıntı yok. Net karımız da iki kat civarında artmış. Bu anlamda da yine bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Her ne kadar vergiden gelmiş olsa da ama çeyreklik bazı baktığımız zaman bakın Ensari Gıda'nın burada son çeyrek satışlarının negatif olduğunu görüyoruz. Eksi 102 milyon. FAVÖK 2.67 milyona düşmüş. Burada ama net kâra baktığınız zaman 29 milyona artmış. Burada Sadece net kar bakarak bilançoya bakmanın ne kadar yanlış olduğunu aslında görüyoruz. Burada aslında şirket net kar patlaması yaşamış 29 milyon. Bu senenin en yüksek net karını yazmış. Evet ama FAVÖK tarafında çok ciddi bir düşüş var. Esas işinde aslında bu ciddi bir düşüş var ve şirkete para girişi olmamış, bakın eksi 102 milyon. Yani bundan dolayı da net kardaki bu artış tamamen vergi gelirinden kaynaklı olarak gözüküyor. Bundan kaynaklı olarak da tabii ki de bu net kardan sürdürülebilirlikten bahsedemiyoruz. Yani bilanço kalemlerini böyle teker teker incelediğiniz zaman ve sadece yıllık bakmadığınız zaman bakın çeyreklik bazı bilanço bakmak da oldukça önemlidir. Yani bir önceki çeyrekle kıyaslarsınız, bir önceki senenin aynı çeyreğiyle kıyaslarsınız. Mesela net kar eksi 19'muş geçen sene, bu sene 29 milyon gelmiş bakın 4. çeyrekte. FAVÖK'te mesela 16'dan 2'ye bir gerileme var. 32'den eksi 102'ye gerileme var. Bunlar ne yazık ki iyi şeyler değil. O yüzden çeyreklik bazı da mutlaka bilançolara bakın. Yani burada tabii ki sadece yıllık gösteriyor. Bakın size burada yıllık veriler gözüküyor ama siz mutlaka çeyrek çeyrekte böyle bu şekilde bakmayı unutmayın. Burada net borca baktığımız zamansa bakın 92'den 93'e bir çıkış var. Yani burada çok ciddi bir çıkış yok, tam çizemedim. Şimdi 92'den 93'e bir çıkış var. İşletme sermayesi 150 milyondan 138 milyona düşmüş. Öz kaynaklar 208'den 238 milyona artmış. 30 milyonluk bir artış var. Tabii ki onun da sebebi net karın bu artış. Yani 29 milyonluk net kardan öz kaynakların arttığını görüyoruz. Şimdi karlılıklardan marja bakacağız ama tabii ki de hasılat negatif olduğu için burada bakın marjlarda tabii ki de yok. Yani burada marj anlamında oldukça kötü bir çeyrek geçirmiş Ensari Deri. Yani burada ne yazık ki bir marjdan söz edemiyoruz. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Burada çoğu bilançoya şöyle bakılıyor. Yani net karı çok güzel artmış. Tamam, o zaman çok süper. FK ucuz mu? O zaman bu hisseye hemen girilir. Ama çeyreklik bazı bakmadığınızdan dolayı o zaman işte sıkıntılar ortaya çıkıyor. Yani her zaman için burada net karın sürdürülebilir olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Bunu bu videoda çok fazla söyledim biliyorum ama bilanço okumak için bu oldukça önemli bir detay. Bunu da söylememiz gerekiyor. Şimdi Ensari Deri Gıda'nın bir de son olarak cari oran, likit oran, bunlara bakalım. Şimdi burada cari orana baktığımız zaman cari oranımız 1.30 olarak karşımıza çıkıyor. 1.36'dan 1.30'a düşmüş. Likit oranda 0.77'den 0.49'a düşmüş. Yani aslında yükümlülükler çok fazla artmamıştı. Dönem varlıklar çok güzel artmıştı ama burada bakın gördüğünüz gibi oranlarda da düşüşler olduğunu görüyoruz. Bunlar da ne yazık ki olumlu değil. Özellikle likit oranda çok fazla düşüş var. 0.49 biraz düşük kalmış. Onu da belirtmek gerekiyor. Evet, genel olarak bilanço her ne kadar Yıllık bazlı baktığımız zaman büyüme olduğunu görsek de özellikle hasılat ve net karda diğer kalemlerde ne yazık ki çeyreklik bazlı baktığımız zaman hiç de iyi bir bilanço olmadığını görüyoruz. Buradaki net kar patlaması sizi yanıltmasın. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi hemen gelelim bir de teknik olarak yorumuna bakalım en son. Şimdi 36 liralık bir zirvesi vardı bu şirketin. Buradan sonra aşağı gelip 31'e çıktı. Bakın şöyle bir düşüş trendi çizdim ben de. Bu düşüş trendini hala kırabilmiş değil. Bir de bu şirketin 20.48'de önemli bir direnci var. Bakın burada daha önce tavan serisi yapıp tabi halka arz olduğundan kaynaklı olarak tavan serisi yapıp 20.48'de takıldığını görüyoruz. Yine aynı şekilde bakın burada da 20.48'de takılmış. Yani 20.48'de önemli bir destek seviyesi olarak gözüküyor. Burada bakın burada destek almış. O yüzden bu daralmanın ya yukarı ya aşağı yönlü kırılmasını takip etmeniz gerekiyor. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.